Ama yine şunu demek istiyorum. Yani franchise her yere uymaz. Ama uyduğu yerde de çok iyi iş yapar. Yani bu noktada sistemi ve biraz önce söylediğim ihtimalleri arka arkaya koyduğunuz zaman iş yapmama ihtimaliniz varsa oturup bir daha düşünmeniz lazım. Biz nerede hata yapıyoruz diye. Yani kısmet, kader ihtimali işin bir yerinden sonra %5'lere onlara indirmek ya da indirmemek sizin elinizde. Ya öyle bir şey yaparsınız ki her şey çok kötü olur ama yani %3 ihtimal tutturursunuz. Yani ama işin matematiği ortada. Bakkal amca örneğinde verdiğim gibi sen 2000 şubeli, yani istediğin kadar iyi bir şanslı ol, istediğin kadar kısmetli ol. Sonuçta matematik konuşuyor. Orada adam %2 karla başka bir marka çikolatayı satarken aynı çikolatayı sen onun altına alma ihtimalin yok. Onun alırken de satarken de toplu alım yaptığı için fiyatın dibine girme ihtimali olduğu için iş tabii kısmetten çıkıyor, birazcık daha matematik ama bu noktada bazen şans da yaver gidebiliyor. Bu ihtimali görmezden de gelmemek lazım. Ama her zaman söylediğim franchise her sistem, her sektöre uymaz ama uyduğu zaman da eğer bütün dinamikler doğru olduğu takdirde iyi iş yapar. Ve mesela kahvecilerden örnek verebiliriz. Kahve sektörü franchise sistemine çok uyan bir sektör. Yüksek kar marjıyla çalışan ve gün geçtikçe tüketim ortalaması ciddi bir şekilde artan ülkemizde de dünyada da hizmet kalitesini tutturduğun zaman işleri kolayca rayına oturtabileceğin ve 4-5 şubeye hızlıca çıkabileceğin bir sektör. Onun üstüne de çıkarsın ama tabii orada artık hani gömlek değiştirmek, başka bir boyuta atlamak gerekiyor. Burada 4 kontrol mekanizmanı kaybetmemek adına 4-5 önemli bir sınır. Ondan sonrası için farklı bir kontrol mekanizması oluşturman gerekiyor.